Aldığın en ilginç çıkma teklifi nedir?
Spor salonuna gidiyordum. Ya o zamanlar tersoyuz böyle. Evde doğalgaz yok.
Ters söyledim, fakirsin.
Aynen, aşırı fakirim ama. Yani evde yatıyorum, sabah küfleniyorum. Çok rutubetli.
Evet.
Doğalgazla bağlatamıyorum. Dedim ne yapayım ne yapayım, spor salonuna gideyim dedim. 80 liraya bir spor salonu var dedim, orada duş işini hallederim. Yalandan bir koşayım orada. Dedim temizlenir çıkarım. Bir tane de kız var, sarışın, çok güzel. Ben de bu halimden de daha kiloluyum o zaman. Sürekli benim yanımda koşuyor falan. Herhalde dedim bunlar öğretlendiler, benimle taşak geçiyorlar yani. Bu karı beni ne yapsın, orada kaslı maslı adamlar var. En son kızla Facebook'tan yazışıyoruz. Kız dedi ki "A**ına kodumun çocuğu, senden hoşlanıyorum, bir ay oldu dedi. Yani görüşeceksek görüşelim dedi.
Ne kadar nazikmiş. Evet.
Benim aldığım en ilginç çıkma teklifi buydu.
Sen kabul ettin mi?
E tabii canım. Niye etmeyeyim?
Takıldınız mı?
5 sene.
Oo.
73 kiloya düştüm o kız yüzünden.